Merhaba arkadaşlar, yirmi dokuz Mayıs Çarşamba iki bin yirmi dört iddaa tahminleriyle sizlerleyim. Saat sıfır üç Copa Libertadores Flamengo Millonarios maçı iddaa tahmini. Her iki takım form durumuna bakacak olursak Flamengo oynadı en son karşılaşmada Amazon'u bir sıfır, Bolivar'ı dört sıfır, Corinthians'ı iki sıfır yenmiş, Palestino'ya bir sıfır kaybedip Bragantino ile bir bir berabere kalmıştı. Millonarios'un form durumuna baktığımızda Bucaramanga ile golsüz berabere kalıp kendi bir de Bucaramanga'ya bir sıfır mağlup olmuştu. Palestino ile bir bir berabere kalmış. Pereira'ya bir sıfır yenip Bolivar'la bir birlik skorla berabere kalmıştı Millonarios. Flamengo ile Millonarios arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili ideal tahminim ikinci yarı bir iki çifte şans. Riskli tahminim ikinci yarı iki buçuk alt. Saat sıfır bir Junior Botafogo Copa Libertadores karşılaşması iddaa tahmini. Her iki takım form durumuna bakacak olursak Junior oynadığı en son karşılaşmada Pereira ile golsüz berabere kalmış. Pereira kendi evinde üç iki mağlup olmuştu. Dede Quito'yu bir sıfır yenmiş. Bucaramanga'yı sıfır sıfır, Deportes'te ise bir birlik skorlarla berabere kalmıştı Junior. Botafogo'nun form durumuna baktığımızda Vitoria'yı iki bir, Deportes'i bir sıfır yenmiş. Fortaleza ile bir bir berabere kalmıştı. Quito'yu iki bir yenip Bahia'ya iki bir kaybetmişti Botafogo. Junior ile Botafogo arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili ideal tahminim ikinci yarı sıfır beş üst, riskli tahminim ilk yarı bir sıfır çifte şans. Emeğimizin karşılığında beğeni gönderen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim.